Merhaba arkadaşlar. Çarpanlar katlar konusunda yine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Diyor ki bir belediye kaldırım üzerine bakın. Uzunluğu yetmiş beş olan böyle taşlardan koyuyormuş. Bu taşların arasında da hani engelliler için sarı taşlar var ya kabartmalı. Bunlardan da bir kenarı kırk sekiz bir kare olacak şekilde taşlardan koyuyormuş. Diyor ki yapılan kaldırımın uzunluğu yüz metreden fazlaysa. Bir kere birinci dikkat etmem gereken şey burada yüz metre kaç santimetre? on bin santimetredir arkadaşlar, bunu bilin. yüz metreden az diyor, tamam mıyız? E peki ben burada ne yapacağım? Şimdi iyi dikkat edin. kırk sekiz ile yetmiş beşin neyini alacağım ben? Ekokunu alacağım. üçe böldüm. yirmi beşe on sekiz değil mi? E tamam. Bunlar aralarında asalsa arkadaşlar, pardon on altı. E bunlar aralarında asalsa arkadaşlar ne yapacağım? E, hepsini çarpım benim ekoku verecek. on altı ile yirmi beş çarptım. dört yüz. dört yüz ile üçü çarptım. bin iki yüz benim ekokum oldu mu? Ama bana ne diyor? bin iki yüz santimetre diyor ama on bin şey on bin santimden daha az olacak. Yani bin iki yüz değil, bunun katı lazım. E, bin iki yüzü sekize çarparsam tam dokuz bin altı yüz oldu mu arkadaşlar? dokuz bin altı yüz tam benim istediğim cevap oluyor. Yani on bin santime yakın ama en fazla on bin santime en az, tamam. E, dokuz bin altı yüz santim toplam yolmuş benim. E, bunu diyor ki kırk sekizlik taşlardan kaç tane vardır? Ne yaparız? dokuz bin altı yüzü neye böleriz? kırk sekize böldük mü iki yüz tane sarı taş olurmuş. Yani cevabımız Denizli. Merhaba arkadaşlar. Yine size çarpanlar katlarda sürekli bahsettiğim klasik soru stiline geliyorum. Diyor ki bir fabrikada uzunluğu dört metre ile beş metre arasında olan bir makine bandı verilmiş. Yani bu dört yüz santimle beş yüz santim arasındadır arkadaşlar. Tamam mıyız? Diyor ki bakın bu bandın üzerine bir yüzeyinin boyutları kırk santimetre olan, yani şunlardan ve altmış santimetre olan, yani uzunluğu altmış, e, eni de kırk santimetre olan prizma şeklindeki koliler koyuluyormuş ve bunların hiç boşluk kalmıyormuş. Yani o zaman benim bandım kırk ile altmışın ekokunu alırsam aralarındaki farka bakıyorduk, yirmi, ikiye üç aralarında asalsa altı kere yirmi, yüz yirmi santim benim bir bandım olabilirdi. Ama bana ne diyor? dört ile beş metre arasında, yani dört yüz ile beş yüz arasında. O zaman yüz yirminin katı olan dört yüz sekseni alıyorum, dört katı. E dört yüz seksen bana diyor ki bunu yirmi dört santimlik koliler koysaydın kaç tane koli koyardın? Hemen dört yüz sekseni yirmi dörde bölüyorum. Cevap ne oluyor? yirmidir. Merhaba arkadaşlar. Bakın bu soruyu ben çoğu sorumda da çok kullanıyorum bu soru tarzını. Bu soruda ne olur bilgileri unutmayın. İyi bakın. Diyor ki birden yüze kadar numaralandırılmış yüz tane kart var ve on iki tane kutu varmış önümde. Diyor ki kartın üzerinde yazan sayının çarpan sayısı bulunur. Yani şunların, tamam. Diyor ki kartlar çarpan sayısına göre kutulara yerleştirir. Yani bunun bir çarpanı varsa bir kutuya, iki çarpanı varsa ikinci kutuya, üç çarpanı varsa üçüncü kutuya, dört çarpanı varsa dördüncü kutuya gibi. Tamam mıyız?
Sonra diyor ki e, üçüncü kutuya kaç tane kart kullanılır? Şimdi arkadaşlar bak, üçüncü kutu dediğim şey, üçüncü kutu tek bir sayıdır. Tek bir sayı ise bir kere işin içinde kimler var? Hemen bakalım, bakın burada bir not düşüyorum. Bakın asal sayıların çarpanları iki adettir. Yani biz bir bir de kendisi. Bakın tam kare sayıların çarpan, çarpan sayısı tektir. Birazdan göreceksiniz. Örneğin dört. bire dört, ikiye iki. E bakın ikinin birini almazsanız üç adettir. dokuza bakalım. bire dokuz, üçe üç. Hop bakın üç tanedir. on altıya bakın. bire on altı, ikiye sekiz, dörde dört, bakın beş tanedir. Tamam mıyız? Şimdi bize diyor ki üç numaralı kutu, yani üç tane çarpanı olan. Şimdi dördü dokuzu gördünüz. Arkadaşlar bakın tam karelerin tek adettir. Tamam mı? üç, beş, yedi, dokuz adet çarpanı olabilir. Ama üç tane olan kimdir? Kimdir? Şuraya yazıyorum, unutmayın. Asalların kareleri. Tamam mı? Sakın ha tek tam kareler falan demeyin. Çünkü seksen birin bire seksen bir, üçe yirmi yedi, bakın dokuza dokuz, bakın beş adettir bunun. Tamam mıyız? Kafanız karışmasın. Arkadaşlar asalların kareleri yani ikinin, üçün, beşin, yedinin, on birin olamayacağına göre kimdir? dört tanedir. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır deriz. Tamam mıyız? Merhaba arkadaşlar. Şimdi diyor ki matematikte birden n'e kadar doğal sayıların çarpımına faktöriyel deniliyor. Zaten bunu lisede öğreneceksiniz. Tamam mı? Örneğin diyor beş faktöriyel bir, iki, üç, dört, beş. beşe kadar olan sayıların çarpımı. altı faktöriyel altıya kadarların, yedi, yediye kadarların diye gidiyor. Diyor ki bu beşi vermiş, tamam. Bize diyor ki dokuz faktöriyel sayısının üslü ifadeli şekilde yazılımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bu soru daha önce şöyle bir şeyde çıktı. Hesap makinesinin üzerinde pozitif tam sayılar yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz değil midir? Çünkü sıfır pozitif değildir. E bunların çarpımını nasıl gösterirsiniz diyor. Arkadaşlar bakın şuraya yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir dahakine bu kadar uzun sürmeyecek bu soru. Bunun zaten bir. Bunun iki üzeri bir. Bunun üç üzeri bir. Bu iki üzeri ikidir. beş, beş üzeri birdir. altı, iki çarpı üçtür. yedi, yedidir. sekiz nedir arkadaşlar? iki üzeri üç ve dokuz nedir? üç üzeri iki değil mi? O zaman bakalım ikilere. Bir tane burada var. iki de burada var. üç, dört, üç de burada var. iki üzeri yedi hangisinde var? Gördüğünüz gibi bir burada bir burada var. Sizlere güle güle. üçe bakalım. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. iki. iki tane burada var. üç üzeri dört hangisinde var? Adana'da var. Bakın bir tane beş, bir tane yedi daha var. Cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır.
Merhaba arkadaşlar. Diyor ki bir kırtasiyede farklı üç ürünün fiyatları T L cinsinden verilmiş ve bu üç ürünün çarpımı üç yüz altmış dörtmüş. Tamam mıyız? Diyor ki kırtasiye sahibi bu üç ürünün her birinin fiyatı, yani şu diyor bakın. Birinci ürün A, ikinci ürün B, üçüncü ürün C olsun. Bunların çarpımı üç yüz altmış dörtmüş. Tamam mıyız? Sonra diyor ki bu üç tane ürünü her birine iki T L indirim yaparsam. Yani A eksi iki çarpı B eksi iki çarpı C eksi iki. Bunları çarpınca bu sefer yüz on oluyormuş. E bir de diyor ki A, B, C nedir diyor. Toplamını söyler misiniz diyor. E canım benim, sen burada üç yüz altmış dördü çarpanı ayırmayla uğraşma. yüz on nedir? Ne nedir? Arkadaşlar on bir çarpı on mu? on nedir? beş çarpı iki midir? Al sana üç tane asal çarpan. Bitti. O zaman bu iki olsun. Bu beş. E bu da on bir olsun. Niye uğraşıyorsun ki? A'nın iki eksi iki ise A nedir? dört. B'nin iki eksi beş ise B nedir? yedi. C'nin iki eksi on bir ise C nedir? on üç. O zaman on üç, yedi daha yirmi, dört daha cevabımız yirmi dört der. Geçeriz. Tekrar merhaba arkadaşlar. E, aynı tip sorulardan devam ediyorum. E, bu sorulardan çok fazla karşınıza çıkıyor diye soru söylüyorum ben de. Diyor ki bakın bir tane kitap verilmiş. Kitabın şöyle burası on sekiz santim, eni dört santim, boyu da yirmi santim. Tamam. Bu bir rafa konuluyor ama bak dikkat edin. Burada bir eni bir, bir de enine böyle boyum diyelim. Buna uzunluğu diyelim. E, dört burası, on sekiz de burası. Burası toplam yirmi iki santim olur mu? Yani böyle yirmi iki yirmi iki ilerler. Tamam mıyız? E burası dört santimlik raflarmış. Bakın hiç boşluk kalmayacak şekilde dizilmiş. Herhangi bir boşluk yok. O zaman ben hemen yirmi iki ile dördü neyini alırım? Ekokunu aldım. ikiye böldüm. ikiye on bir. yirmi iki çarpı ikiden kırk dört oldu. Yani bakın diyor ki bu kırk dört santim. Bana diyor ki bir buçuk metre ile iki metre arasında bu santimetre. O zaman bir buçuk metre yüz elli santim. iki metre iki yüz santim. E ben kırk dördün dört katını alırsam arkadaşlar on dört, on altının altısı elde var bir. E burada on altı bir elde on yedi. Yani yüz yetmiş altı santim benim oldu mu? Peki diyor ki yüz yetmiş altı santim benim kitabım raf, şey uzunluğuymuş. Yani rafımın. E hangisi diyor tam sığardı? yüz yetmiş altı hangisi bölünür arkadaşlar? dokuz bölünmez, rakamların toplamı değil. on bölünmez, sonu sıfır değil. on iki bölünmez çünkü bu sayı üçe bölünmeyeceği için on ikiye de bölünmeyecek. on bire bölünecek. Dikkat edin on altı çarpı on bir, bir ile altıyı yazıyorduk kısa yoldan çarparken. Bunların toplamı da ortaya yazıyorduk. O zaman bu sayı on bire bölünür. Yani cevabımız nedir? Ceyhan'dır deriz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sefer daha farklı bir soruyla geliyorum. Diyor ki bakın, Gizem bağışıklık sistemini güçlendirmek için A ve B ilaçlarını almaktadır diyor. Tamam. Doktor Gizem'e bu iki ilacını yetmiş iki saat sonra bırakmasını, bakın yetmiş iki saat sonra bırakmasını söylüyor. Ve en çok bir defa iki ilacı beraber alabileceğini söylüyor. Tamam mıyız? Gizem çarşamba saat onda her ilk iki ilacı bir kere alarak başlamış. Şimdi ben hemen mantıken ekokunu buluyorum. yirmi ile on beşin ekoku. Bu arada bakın burası yetmiş iki saat. Burası da başlangıç. Senin bu aralıkta ilacı bir kere alman lazım. Tamam mıyız? En çok bir kere. yirmi ile on beşin ekoku hemen altmıştır arkadaşlar. Şimdi eğer bu altmış, bakın en başta bir kere aldığım için ben altmış saat sonra bir daha alırsam yetmiş iki saat içinde iki kez almış olurum. O yüzden bu gitti. Hemen şuna bakalım. Cevaptan gitmeyelim. on iki ile dokuzun ekoku otuz altıdır. E, otuz altı almış olsaydı bu adam e başta aldı. otuz altıda aldı. Bir yetmiş ikide aldı. Hatta bir, iki, üç defa almış olur. Bu da gider. Hemen dört ile on birin ekoku da nedir arkadaşlar? kırk dörttür. E bu da almış olsa bakın şurasını otuz iki diyeyim. kırk dörtte bir kere alır. Bir de en başta alır. iki defa almış olur. Bu da gider. on beş ile on sekizin ekoku bakın on beş, on sekiz, üçe böldüm. altıya beş, otuz çarpı üçten nedir? doksan. Yani bunun ekoku doksan. Yani ikinci ilacı tam doksanda alman gerekiyordu. Ama yetmiş iki saat sonra bırakacaksın zaten. E bir kere en başta aldığın için bir daha burada almana gerek yok. Yani cevabımız ne olur? Bursa'dır. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki bize bakın. Eksi yüz altmış dokuz parantez üzeri üç çarpı eksi on üçün karesi üzeri eksi bir çarpı on üç böyle bir şey veriyor. Şimdi bu işlemi yapalım, ona göre cevaba bakalım. Şimdi bu nedir? Hemen şurada yapalım. Eksi on üçün parantez karesi değil mi? Şu. Burası üçten. Arkadaşlar bu bakın parantezin dışındaki eksi olduğu için bu eksidir. Şimdi buna geliyorum. Bu da parantezin bakın dışındaki eksi olduğu için bu eksidir. Şimdi bu on üç üzeri eksi iki. E şunları çarparsam birazdan çarpayım. Burası da on üç üzeri üç değil mi? Şimdi bunu aşağı alıyorum bakın. Eksi on üç üzeri altıdır bu. Tamam mı? Ama hocam neden çift kuvvet var diye artı demeyin arkadaşlar. Burası eksinin tek kuvveti eksidir. Burası da eksi on üç üzeri eksi ikidir bölü. E bu nedir? on üç üzeri üç değil mi? Şimdi iyi bakın. Eksiler birbirini götürdü. Eksi eksi artı olduğu için. on üç üzeri altı çarpı on üzeri eksi ikiden. Burası nedir arkadaşlar? on üç üzeri dört değil mi? Bölü on üç üzeri üçten cevap ne olur? on üç oldu mu? Cevabımız on üç. Şimdi on üçe göre konuşalım. Ekin diyor ki bu pozitif tam sayıdır diyor. Doğru. Ekin sen güle güle bize yanlışı soruyor. Asal bir sayıdır diyor. Evet. Ilgaz da doğru söylemiş. Sen de git. üç basamaklı bir tam sayıdır diyor. Eylül sen ne yalancı bir şeysin. Cevap nedir? Ceyhan arkadaşlar iki basamaklı bir sayıdır.
Merhaba arkadaşlar. Diyor ki A ve B birbirinden farklı doğal sayılardır. Tamam. A sayısı B sayısının bir katıdır. Ha, Ekok yirmi dört. Arkadaşlar ben bunu YouTube konu anlatımında söyledim. Ekok yirmi dört ve bize bir sayı veriyorsa yirmi dördün neyi lazım bize? Çarpanları bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz, dörde altı. Başka var mı? Yok. Bunlar çünkü birbirine yakın. Şimdi diyor ki bakın A B'nin alabilecek kaç farklı değer vardır? Bu A ve B sayısı birbirinin katı olacak. Şimdi bakın ben B'yi mesela yirmi dört alsam ve birbirinden farklı olduğunu düşünerek A bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane farklı sayı olabilir. Yani A yerine bir yazabilirsin. ikiye yirmi dört yazabilirsin. üçe e, neydi? yirmi dört yazabilirsin. dörde yirmi dört, altıya yirmi dört, sekize yirmi dört ve on ikiye yirmi dört yazabilirsin. Aslında yirmi dörde yirmi dört yazabilirsin ama birbirinden farklı diyor. Şimdi cevabımız yedi tane. E hocam başka bir şey olmaz mı? Mesela on iki ile bir şey olmaz mı? Arkadaşlar birbirinin katı diyor. Eğer birbirinin katı alırsam büyük olan ekok olacağı için e bana zaten yirmi dört verdiyse ekok on iki alamam. Yani ben atıyorum üçe on iki, dörde on iki alamam ya da dörde sekiz alamam. O yüzden buraya mecburen yirmi dört yaptım. yirmi dördün bölenlerini de yazdım. Tamam. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Güzel bir soruya devam ediyoruz. Diyor ki aynı hastanede çalışan Emine, Zeynep ve Ahmet'ten bahsediyoruz. Tamam mıyız? Diyor ki bunların Ocak ayındaki nöbetlerinden bahsediyor. Şimdi Emine ve Zeynep birlikte tutacak nöbetleri kırmızı. Yani şunlar Emine ve Zeynep. Şimdi diyor ki Zeynep ve Ahmet de sarı. Tamam. Tabloda görünen turuncu bölge, yani şu biraz turuncu tam net çıkmamış ama turuncu olansa hepsinin beraber başladığı yerdir. Tamam mıyız? Şimdi diyor ki Ocak ayında beraber nöbet tutarak başlıyorlar. Şimdi iyi bakın. O zaman turuncu da beraber başlarsa birden on üçe kadar on iki gün geçiyor. Şimdi Emine ve Zeynep on iki günde bir nöbet tutuyor. Sonra diyor ki Zeynep ve Ahmet'ten bahsediyor. O da birden yirmi bire kadar, yani yirmi gün geçiyor. Şimdi bu ikisi nöbeti yirmi gün, bu ikisi nöbeti on iki gün. Şimdi çok dikkat edin. Bunun ortak böleni ne? yirmi ile on ikinin arkadaşlar dört değil mi? O zaman Zeynep dört, Emine üç. Bu da kim? E, Ahmet. Ahmet de beş günde bir nöbet tutuyor. Çünkü bunların ekokunu oradan bulabilirim. Tamam mıyız? Diyor ki Emine ve Ahmet'in birlikte nöbet tutacakları bilindiğine göre diyor. Emine ve Ahmet. Bakın Emine ve Ahmet o zaman üç kere beş on beş değil midir? Tamam. O zaman diyor ki Emine ve Ahmet'i hangi tarihte birlikte nöbet tutacaklardır? Hangisinde? E arkadaşlar birinde başlıyor. on beş gün sonra on altı, on altı Ocak şıklarda yok. on altıya on beş eklersem ne olur? otuz bir Ocak beraber nöbet tutar. Tekrar söylüyorum. Emine ve Zeynep on iki günde bir tutuyorsa, Zeynep ve Ahmet yirmi günde bir tutuyorsa bunların ortak böleni olan Zeynep dörttür. E, ekokları buysa dört ile kimin ekoku yirmidir? beş. dört ile kimin ekoku on ikidir? üç. O zaman Emine üç, Ahmet beş. üç kere beş ekokları on beştir. on beş günde bir nöbet tutacaklar diyor.
O zaman birinde beraber başlarlar. on altısında beraber tutarlar ve otuz birinde beraber tutarlar. Şıklarda otuz bir olduğu için cevabımız Denizli deriz. Merhaba arkadaşlar. Bu soru her öğrencinin hemen hemen sazan gibi atladığı bir sorudur. Çok beğeniyorum bu soruyu. Hemen bir bakalım. Diyor ki bir mandırada bir günde elde edilen bu kadar bir süt varmış. Yani iki üzeri altı çarpı üç üzeri üç bir süt varmış. Bunun yüzde yirmi beşi manda sütü. O zaman geriye kalan inek sütü nedir? yüzde yetmiş beş. Tamam. Bize diyor ki mandıra sahibi inek sütünün tamamını, bak inek sütünü kullanıyorsa biz inek sütünü bulalım. Yani yüzde yetmiş beş ne demek? yüzde yetmiş beş ile çarpmak demek, yetmiş beş bölü yüz. Bu da iki üzeri altı çarpı üç üzeri üç çarpı. Şunları yirmi beş ile sadeleştirin. üç bölü dört oldu mu? Yani iki üzeri iki. Şunu şu sadeleşirse iki üzeri dört. üç üzeri üç ile üç üzeri bir yan olduğu için çarparsam üç üzeri dört değil mi? Yani nedir? altı üzeri dört. Tamam mıyız? Şimdi bakın. altı litresinde sekiz T L kazanıyor. İşte bütün derdimiz burası. Şimdi bakın, iyi bakın. altı litresinde sekiz T L kazanıyorsa altı üzeri dört litresinde ne kadar kazanır? Bize bu lazım. Hepinizin verdiği cevabı biliyorum. Hocam bu bunun altı üzeri, bakın altı üzeri üç katı. E bu da nedir? sekiz üzeri dörttür demeniz gerekiyor. Ama demeyin, ne olur demeyin. Arkadaşlar bu bunun altı üzeri üç katı. Bakın altı üzeri üç ile çarparsam altı üzeri dört olur. O zaman bunun da altı üzeri üç katını olur. Niye sen sekiz üzeri dört yazıyorsun? sekiz çarpı altı üzeri dört. Bu nedir? iki üzeri üç değil midir? Bu nedir? iki üzeri dört çarpı üç üzeri nedir arkadaşlar? Ee, pardon altı üzeri üçe çarpacaktım. iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç değil mi? Zaten buradan iki kere iki dört, dört kere üç nedir? on iki üzeri üç, yani cevabım nedir? Ceyhan'dır derim. Tamam mıyız? Bakın tekrar söylüyorum. Bu bunun altı üzeri üç katıysa bunun altı üzeri üç katını alırsın arkadaşlar. sekiz çarpı altı üzeri üçtür. Sakın ha sekiz üzeri dört yazmayın. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Hemen geliyoruz sorumuza. Ne diyor? Bir su sayılar problemi, çok güzel bir problem. Bakın diyor ki su tankeri su taşımak ve pompa yardımıyla su aktarmak bla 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 bla, şuranın neydi bir önemi yoktu. Şimdi diyor ki bir ilçeye ait Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün kapasitesi otuz üzeri üç. Şuraya yapıyorum. otuz üzeri üç olan tanker. Bu tankerden iki tanesi her gün kullanılıyormuş. Ve bu tankerler her biri günde dört sefer yapıyormuş. Tamam. Ve bunlar toplam yüz yirmi beş tane parkı suluyormuş. O zaman bir tane parkı soruyor bize. Bakın bir parkı soruyorsa bu neye bölerim? yüz yirmi beş. Yani ne bu? beş üzeri üç değil midir?
E tamam. E arkadaşlar şu iki, iki çarpı dört sekiz, yani iki üzeri üç değil mi? Bakın şunun yerine iki üzeri üç yazayım. otuz üzeri üç ile iki üzeri üç çarparsam nedir? altmış üzeri üç değil mi? Bölü beş üzeri üçten. Üstler aynısı tabanlar ne olur? Bölünür. Bu da nedir? on iki üzeri üç mü? Şıklarda yok hocam. E bekle, panik yapma. on ikiyi de parçalayalım. on iki nedir? iki çarpı iki çarpı üç mü? E üstleri aynı tutarsam şöyle olur mu? E bu da nedir? Şurası da iki üzeri altı değil mi? Çarpı üç üzeri üçten. Yani bakın cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor. Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki tabloda işte verilen bir şey verilmiş. Yola çıkan bisikletli çocuklarla ilgili bilgi verilmiş. Şimdi diyor ki bla bla. Erdem'e bakalım. Erdem bir çarpı on üzeri sıfır nedir arkadaşlar? bir çarpı on üzeri sıfır birden bir virgül. Bu nedir? on üzeri eksi bir yok, bir tane sıfır koyarız. on üzeri eksi iki nedir? üçtür. Şimdi Çınar'a geliyorum. Bu nedir? Bakın bunun bir on üzeri sıfır yok birdir. on üzeri eksi bir olan ikidir. on üzeri eksi iki yoksa bir sıfır. on üzeri eksi üç nedir? beş değil midir? Şimdi geliyorum Oğuz'a. Bu bir virgül. Bakın on üzeri eksi birden yedi mi? Şimdi ilk aklınıza şimdi Oğuz, Erdem ve Çınar değil mi? Oğuz, Erdem ve Çınar. Yani Oğuz, Erdem, Çınar büyükten küçüğe bu geliyor. Ama bize gittikleri yolu sormuyor arkadaşlar. Kalan yolu soruyor. Soruyu bilerek başta okumadım. Kalan yolu soruyor. Bakın soruyu çok iyi okuyun. Biz ne diyoruz L G S'de? Önemli olan soruyu çok iyi anlamak. Gittikleri yol tabii ki Oğuz, Erdem, Çınar en fazladır. E mantıken kalan yolda Çınar, Erdem, Oğuz bunların tam tersi. Yani cevap Denizli'dir. Bakın A şıkkına da koyarlar, atlarsınız. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla devam ediyorum. Diyor ki çapı iki birim olan, bakın çapı çapı iki birimse yarıçapı nedir? bir birimdir. Tamam mı? Dairenin kenar uzunluğu, bak bir şey dairesi varmış. Kenar uzunluğu kök sekiz. Bakın karenin, dikkat edin. Karede neydi? Bir kenar uzunluğu kök sekiz ise diğer kenarda kök sekiz değil mi? Peki bunun köşegeni neydi? Bunların kök iki katı değil miydi? Bakın şurada yazıyor. Kök iki ile çarparsam dört oldu mu? Yani arkadaşlar bakın çapı iki, burası dört. Yani bir daire, bir tane şöyle yamuk durmuş bir e, kare düşünün. E, bu iki, bu da dört. O zaman bu ne oldu? altı santim oldu mu? Şurayı çizeyim. Bakın altı santim oldu mu? Tamam. Şimdi böyle altı altı gidecek. Ama çok dikkat edin. Bize diyor ki A ile B arası uzaklık doksan iki birimmiş. Arkadaşlar o zaman doksan iki birim, ama dikkat edin bakın. doksan iki birim diyor ama şuna çok dikkat edelim. Şimdi diyor ki bize Şurada bir tane bakın. Yeşil, bakın dikkat edin. Yeşil mavi, yeşil mavi, yeşil mavi, yani altı birim altı birim altı birim gidiyor. Ama sonunda yeşil mavi değil, bir tane yeşil artıyor. Bu yeşilin çapı iki değil miydi? O zaman doksan ikiden iki çıkarın doksan, yani şu kalıpları düşünün. Bu kalıpların toplamı doksan olacak. E her bir kalıp altı değil mi? O zaman doksanı da altıya bölün ne olur? on beş tane bir yeşil bir mavi bir yeşil bir mavi kalıbım var. Tamam mıyız? Şimdi bütün detay burada. Bize diyor ki bu diyor e, karelerinde alanları kaç birimdir? E, kare kaç tane var arkadaşlar? on beş tane yok mu? on beş çarpı, bakın alanına geliyorum. Şimdi bir karenin kenarı kök sekiz ise burası da kök sekiz, alan kök sekiz çarpı kök sekizden sekizdir. E on beş çarpı sekizden ne olur? Alan yüz yirmi olur karenin. Peki. Hocam kaç tane yeşil kaç tane mavi var? Arkadaşlar on beş tane mavi varken dikkat edin. Bu kalıplar on beş tane ama sonunda bir tane yeşil artıyor. on altı tane yeşil var. Yani yeşille ilgili bize bir şey sorsaydı on beşi değil neyle çarpacaktık? on altı ile çarpacaktık. Tamam. Görüşürüz.